Sayın Kılavuz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. yirmi dört Nisan'da sözde Ermeni soykırımı adı altında tarihin en büyük yalanıyla Yüce Türk milleti suçlanmakta. Bu yalan tarihi belgeler ve gerçeklerle değil, siyasi ve politik gerekçelerle yapılmaktadır. Vatanımızın ekmeğini yiyip suyunu içen içimizdeki satılmış nankörler de bu emperyalist yalanı koro halinde tekrar etmektedir. Terör maşalarına haram olsun, yazıklar olsun. Bu hainleri nefretle lanetliyorum. Türk milleti üç kıta yedi iklimde adaleti, hoşgörüsü, vefası ile gönüllerde yerini almıştır. Şanlı ve şerefli geçmişimizde utanılacak hiçbir hadisemiz yoktur. Soykırım ve katliamlar Ermenistan'ın ve A B D'nin kirli geçmişindedir. Asıl soykırım Anadolu'da ve Hocalı'da binlerce insanımızı şehit eden Ermeni çetelerinin yaptıkları.